Evet.
Çıkmıyor musun?
Şu işin içinden çıkamıyorum ki.
Tarık Başar dosyası.
Hı hı. Halil Tuğlu'nun yaşadığına kesin inanıyorum artık. Mithat Ateş'in bütün işlerine hep Tarık Başar ve meşhur ekibi bakmış. Halil Tuğlu'nun arabasının kurşunlanması, yine Halil Tuğlu'nun bir araba dolusu uyuşturucuyla yakalanması, kefaletle serbest kalması, hepsi.
Hı hı. Kaçak mal taşıyan tırlardan da o sorumlu tutulmuştu.
O dosya da Tarık Başar'ın çetesi tarafından incelenmiş. Halil Tuğlu'nun ve Ahmet Sönmez'in ölüm raporları da.
O zaman hepsi Mithat Ateş'in başının altından çıkmış.
Hı hı. Öyle bir kılıfını uydurmuş ki her şeyi, bir şey yapamıyorum. Ama Halil Tuğlu'nun mezarının açılıp cesedinin çalınması onun yaşadığının ispatı bence. Mithat Ateş'i suçlayabilmem için Halil'e ulaşmam lazım. Onu mutlaka bulmam lazım.
Allah kahretsin ya. Nerede bu çocuk? Niye açmıyorsun telefonu?
Yusuf giderken o sizi arayacak demişti.
Yakalandı mı acaba?
Polisin elindeyse senin aradığın da ortaya çıkar.
Bu sefer benimki değil.
Hı. Efendim baba.
Yarın annenler geliyor.
Biliyorum, konuştuk, karşılayacağım.
İyi. Kaybolurlar falan. Bir de onlarla uğraşmayalım.
Merak etme. Kadir nasıl?
Aynı. Kapatıyorum. Hadi.
Aynı diyor.
Hiç demiyor değil mi? Baba, Kadir'i ben bekleyeyim de sen git dinlen diye. Der mi? Aa, rahatı bulmuş der mi? Aa.
O itin evinde mi kalıyor diyorsun yani?
Herhalde tabii ki. Koca villa, kapıda adamlar. Rahatları yerinde.
Ne olursa olsun arayacağım. Çok merak ediyorum.
Şimdi de Zeynep arıyor.
Açma.
Ne istiyorsun?
Halil! Neredesin? Öldük meraktan. Niye açmıyorsun telefonları?
Sana ne istiyorsun dedim.
Efendim? Halil iyi misin?
Bak Zeynep, beni hayal kırıklığına uğrattın. Sana güveniyordum. Beni sırtımdan vurdun.
Ne diyorsun?
Ya kes! Bak, bana bak. Numara yapma. Masken düştü artık. Menekşe'nin abisiyle konuştuğunu biliyorum. Yerimizi sen ihbar etmişsin.
Ne?
Ne oluyor? Ne diyor?
He, Menekşe'yi onların önüne atmak istedin değil mi?
Yalan. O kız mı söylüyor Halil bunları sana? Saçmalama. Ben böyle bir şey yapar mıyım?
Ya yeter! Bana bak kızım, bana bak. Sakın beni bir daha arama. Sakın karşıma çıkma bir daha. Sakın ha!
Ne oldu? Ne dedi?
Benim aradığımı düşünüyor. Abisine Menekşe'nin yerini ben söylemişim.
Sen söylemedin mi? İnkar etme, biliyorum bunu.
Nereden biliyorsun?
Adamlarım yakaladı onları, konuşturdular. Seni ele vermemek için serbest bıraktım, kaçmalarına izin verdim. Tamam, tamam, tamam. Ağlama. Yapma, ağlama. Gel şuraya. Gel. Olan oldu. Ne yapalım? Ama çok büyük bir hataydı yaptığın, biliyorsun değil mi? Sen de pişman oldun ama iş işten geçti. Şimdi Halil de öğrendi, o yüzden dönmedi demek ki eve. Ne olacak şimdi?
Ne hali varsa görsün. Polis yakalasın, hapse atsın. Umrumda değil, hiç umrumda değil.
Bana bak, bana bak. Sen delirdin mi? Polisin onu bulmaması lazım. Çocuk olma.
Çeksin cezasını.
Hayır, hayır. Yakalanmamalı. Yakalanırsa hepimiz için kötü olur.
Eve gideceğim ben.
Hayır, senin gitmene izin vermeyeceğim.
Eve gitmek istiyorum, yalnız kalmak istiyorum diyorum lütfen.
Bana bak, sakın çocukça bir şeyler yapmaya kalkma. Benden habersiz sakın bir şey yapma, tamam mı Zeynep?
Toparlanmalıyım.